Oo, taburcu mu oluyoruz?
Evet ama işler hiç umduğum gibi gitmedi. Evren beni istemiyor evinde.
Çok umutsuz gördüm seni. Pes etmiş gibi böyle.
Sen beni duymuyor musun? Evren beni istemedi diyorum.
Ee yani istemediyse hemen mi pes edeceksin böyle? Yani senin gibi onun için sperm bankalarından hamile kalmış bir kadının çok daha fazla mücadele etmesini beklerdim ben açıkçası.
Sadece onun için hamile kalmadım ama şimdi oturup burada sabaha kadar sana niye hamile kaldığımı uzun uzun anlatamayacağım. Ayrıca Evren'e böyle şeyler pek işlemiyor anladığım kadarıyla ve ben artık ne yapacağımı gerçekten şaşırmış durumdayım.
Tamam. Bir sakin ol. Sen artık bir şey yapmayacaksın. Ben yapacağım. Ve ben istediğimi almadan pes etmem. İstediğimizi.
Maral sen tam olarak ne istiyorsun? Yani niye bana hiçbir şey söylemiyorsun? Yani bu böyle gizemli hallerim falan. Tam olarak yani ne için istiyorsun bunu söylemiyorsun da. Tamam Uras'la ilgisi olmadığını anlıyorum ama kim için istiyorsun bunu?
Ne yapacaksın?
Ne demek ne yapacaksın ya?
Ne yapacaksın ya? Sen senin işine yarayan kısmını biliyorsun. Benim için Bahar'ın boşa çıkması lazım. Bunun için Evren Hoca'nın denklemden çıkması lazım. Onun için Evren Hoca'nın sana bağlanması lazım. Senin işine yaramıyor mu bu?
Yani baba olduğunu söylediğimde bile adam bunu yapmadı. Onun evinde kaldığımda mı yapacak Maral?
Doğru. Bağlamayacak.
Bağlanmayacak.
Ben zaten o yüzden buraya geldim. Bir oturur musun? Biz bu Evren Hoca olayına çok yanlış bir yerden baktık biliyor musun?
Ay şiştim.
Yani bak, Evren Hoca için babalık kabullenilmesi çok zor bir şey ki sen onu bile başardın. Tebrik ediyorum. Ama gerçekten sana ilgi duyması için yapmamız gereken tek şey onu senin kahramanı gibi hissettirmek.
Kahretsin. Sen artık bence iyice saçmalamaya başladın.
Ya ne saçmalamasın ama.
Evet öyle.
Hayır. Psikoloji yüz bir. Bu adam Bahar Hoca'ya nasıl aşık oldu? İlk başta doktoruydu. Şefkat duydu, merhamet duydu. Ya Evren Hoca böyle biri zaten. Zaafı o. Kadınları korumak istiyor. Hatta kurtarmak istiyor. Vardır böyle erkekler bilirsin.
Ablasına yapamadıklarını yapmak istiyor.
Ablasını...
Neyse. Ha?
Neyse işte yani senin ona bunu vermen gerekiyor bu kahramanlık hissini. Anladın mı?
Ben şu anda bir hastane odasındayım. Farkındasın değil mi? Ya ölümlerden döndüm. Neredeyse çocuğu düşürecektim falan. Bir sürü şey yaşadım. Adam kendini öyle hissetmedi. Evinde kaldığımda mı öyle hissedecek Maral?
Atlattın. Burada kilit kelime bu. Atlattın. Çok fazla güçlüsün. Hemen iyileştin. İyileşmemen lazım. Bizim sürekli Evren Hoca'ya şunu hissettirmemiz lazım. Sen tehlike altındasın, bebek tehlike altında. Evet. Ancak o zaman seni evine alır işte. Artık evine alınca da sen bir şekilde durumu <laughs> halledersin yani. Hoş kadınsın.
Evren bir doktor, sen farkındasın değil mi?
He.
Ya adamı sürekli olarak karnım ağrıyor galiba bebeği düşüreceğim diye ikna edemem. Onu kandıramam yani.
Ya sen niye hep nasıl olmaz diye düşünüyorsun? Ya biraz nasıl olur diye düşün. Ben de doktorum. Ben de doktorum. Bunu yapabileceğimiz yüzlerce şey var. Bir tanesi de cebimde. Al.
Yapmak istediğime emin değilim. Sonuçta bu çok riskli bir şey. Ben bebeğimi kaybetmek istemiyorum.
Peki bebeğin babasız büyüsün istiyor musun?
Hayır tabii ki.
Bak dedim riskli bir şey. Ama istediğim dozda kullanırsan çok az riskli. Bir de hastanedesin. Yani hemen içersen hemen müdahale ederiz. Sonra tahlile götürecekler. Karaciğer enzimlerin yükselmiş olacak. Bir de kanaman olunca...
Tamam, evet, yani o zaman da Evren riskli bir gebe olduğuma kesinlikle inanacak.
Aynen öyle ve seni evine almaktan başka bir çaresi kalmayacak.
Bilmiyorum, bilmiyorum. Bunu kullanmak istiyor muyum emin değilim. Ayrıca bütün bunlar olduğunda Evren beni evine alacak mı? O da tartışılır. Hiçbir şeyin garantisi yok sonuçta.
Çok sorguluyorsun. Gerçekten. Bak öğrenmenin tek bir yolu var. Seni zorlamıyorum ama bence işe yarayacak Naz.
Ee, çıkış işlemlerini hallettim ben. Ee, toparlan, seni evine bırakayım.
Yok. Teşekkür ederim. Ben kendim giderim. Ayrıca senin Bahar'ın yanında olman gerekmiyor mu?
Böyle mi olacak Naz?
Evet, bundan sonra böyle olacak Evren.
Bak, aynı evde kalma fikrini geleceksek eğer yani konuştuk. Böyle bir şey olmaz.
Olamaz. Çünkü sen Bahar'ı seviyorsun. Bahar'a çok aşıksın. Bahar'ı üzme. Bunu o kadar çok duydum ki senden. Defalarca duydum. O kadar çok başıma kaktım ki sen bu durumu. Çok iyi anlıyorum. O yüzden şimdi eğer söyleyeceğim başka bir şey yoksa ki muhtemelen yoktur. Çıkar mısın lütfen odamdan? Ha bu arada bir karar daha aldım. Bu çocuğu tek başıma doğuracağım. Çünkü seninle ortak bir karar alamadığımıza göre e, en iyi yolun bu olduğunu düşünüyorum. Yani ne bileyim işte e, onun için de ya onu istemeyen bir babayla aynı evde, aynı ortamda bulunmasına gerek yok bence. Tek başımıza ilerleyebiliriz.
Naz bak.
Ne Naz bak ya? Aa, aa iyiyim.
İyi misin?
Yani seni ilgilenmez benim iyi olup olmamam.
Evet, bu çocuğu ikimiz yaptıysak bensiz karar alamazsın.
Öyle de bir alırım ki. Bu çocuğu ben doğuracağım ve ben büyüteceğim. Onu istemeyen bir babaya ihtiyacı yok. Aa.
Dur bir bakayım.
Ya hayır! Yaklaşma. Yaklaşma. Çıkar mısın? Çıkar mısın odamdan artık sen ya? Çık. İsteme, senin peşinde koşmaktan ben artık tükendim. Bıktım, sen bunu anlamıyor musun? Bu kadar zor mu bunu anlamak? Çık. Onu ve beni istemeyen bir babaya, bir evrene falan bizim ihtiyacımız yok artık. Her zaman yaptığın gibi bebeği, beni falan umursamadan çık git git. Bahar'a git. Hadi git. Git, ihtiyacı vardır Bahar'ın senin. Gider misin?
Tamam. Tamam çocuğum, korkma Ali'cim, korkma, her şey düzelecek. Annen her şeyi halledecek, merak etme.
Ne var anlatın artık şunu ya.
Naz.
Ne var? Ne var Allah aşkına, ne var ya?
Naz. Hocam. Naz.
Çiçek.
Rengin hocam sizde. Sandalye getirin çabuk.
Sandalye, sandalye getirin.
Kanaması var.
Parla sizde. Tamam, tamam, tamam.
Rengin kanaması var.
Sizde. Tamam, sandalye oturtun hemen.
Çabuk çabuk sakin ol. Sakin ol tamam.
Tamam, otur, otur, tamam. Sakin, sakin. Müşahedeye alalım, müşahedeye alalım.
Rengin.
Ta- tamam, tamam, sakin. Ferdi tansiyon bakılsın.
Tamam hocam.
Sakin, sakin.
Aa, tamam.
Ben de.
Ah.
Naz buradayım ben, merak etme.
Evren, Evren bebeğime bir şey olmayacak değil mi?
Olmayacak, merak etme, korkma.
Ah. Tamam.
Hazır hocam. Naz müsaadenle. Serviks kapalı durumda. Zayıf da olsa kalp atışı mevcut. Bir de şöyle bakacağız.
Nabız yüz on, tansiyon doksan altmış hocam.
Okey. Tamam. Tamam. Bebek gayet iyi durumda. Subkoryal kanama alanı büyük. Az da olsa risk devam ediyor. Hemen progesteron hazırlayalım intramusküler formda. Sonra fitil formda devam edeceğiz. Gül, e, damar yolu açılsın, beş yüz cc serum bağlayalım.
Hemen.
Ferdi, kan tahlili istiyorum. Karaciğer enzimleri ve I N R bakılsın, olur mu?
Tamam hocam.
N S T'yi odama istiyorum bu arada. Orada tokaya bağlayalım. Sakin olun, her şey kontrol altında. Anlaştık mı? Sakin olun. Hazırlayıp gönderiyoruz. Tamam, bekliyorum.
Oğluma bir şey olmayacak değil mi?
Bilmiyorum Evren. Ya sen de biliyorsun ki yani düşük riski karşısında net bir şey söylemem mümkün değil. Ama son kontrolde her şey yolundaydı. Ben anlamıyorum hangi ara ne oldu?
Bana kızdı.
Ya Evren.
Birlikte yaşamak istedi. Ne yapabilirdim?
Ya ne yapabilirdin, ne yapabilirsin inan bilmiyorum. Ama eğer oğlun hayata tutunmayı başarırsa bundan sonra yapman gereken çok şey olacak. Müsaade.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.